Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler dilerim. Ben Selahattin Çelik. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün gerçekten inanılmaz bir program edineceğiz. Artık telefonlarınıza dakika yüklemenize gerek yok. Uçtan uca arayabilirsiniz. İster Amerika'yı arayın, ister Türkiye'yi arayın, ister Almanya'yı arayın. Buradan ücretsiz kredi toplayıp uçtan uca arama yapabiliyoruz. Mesaj atabiliyoruz arkadaşlar. Hepsi ücretsiz. Kesinlikle çok güzel bir program. Arkadaşlar sonuna kadar dinleyin. Hepsini izleyin. Gerçekten çok güzel bir program. Arkadaşlar ilk baş bak Play Store'a giriyoruz. Buradan TALKU indiriyoruz. TALKU. Ben indirdiğim için arkadaşlar direktmen giriş yapıyorum. Evet arkadaşlar. Burada bizim aramalarımız nasıl oluyor? Arkadaş burada kredi topluyoruz. Kredileri nasıl alacağız buradan? Şimdi onu söyleyeceğim ben. İşte burada arkadaşlar ücretsiz kredi edin diyor. Basıyorum. Günlük giriş yapma var. Günlük giriş yapmaya basıyorum. Burada bana kredi verecek arkadaşlar. Bak 8302 kredim var. Evet arkadaşlar. Burada kredim bak. Arkadaşlar oradan kredimizi aldığımız zaman bir de kendimi şanslı hissediyorum. Buradan kredi alıyoruz arkadaşlar. Ben bugün bunları aldığım için şimdilik bana vermedi. Az önce yapmıştım ben bunu. Arkadaşlar bir de günlük loto oynayabiliriz buradan. Bir bilete artık bize kaç tane kredi verirse. Onu nasıl oynuyoruz? Şimdi onu söyleyeceğim ben. En aşağı geliyoruz. Günlük loto. Arkadaşlar buradan ben bir bilet almışım. 11 saat içinde belli olacak. Bana kaç tane şey vereceğini, kredi vereceğini. Ondan sonra arkadaşlar aramalar nasıl yapacağız? Arama, onu söylüyor şimdi. Burada kredileriniz olduğu zaman arama yapabiliyorsunuz. Mesaj atabiliyorsunuz. Arkadaşlar bildiğimiz çok güzel numaralar var. Hangi numarayı almak istiyorsunuz arkadaşlar? Şimdi onu söyleyeceğim ben size. Amerika numarası var arkadaşlar. Kanada numarası var.
İngiltere artık, Almanya'dır, Belçika'dır, Hollanda'dır, Polonya'dır, İsveç'tir, Fransa'dır. Arkadaşlar çok güzel numaralar var. Fransa, Avusturya, Porto Rico, Malezya, Danimarka, Romanya arkadaşlar istediğiniz numarayı alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu numaralar gerçekten hani arkadaşlarınızla çok güzel bir şakalar yapabilirsiniz. Ben Amerikan numarasını almışım arkadaşlar. Rastgele numara da alabiliyorsunuz. Böyle istediğiniz numara yaparsınız. Ondan sonra arkadaşlar mesajlar var. Mesaj bölümü yaz. Mesajlar girdiği zaman arkadaşlar buraya basarak şu kalemli olan bastınız, orada arkadaşlar istediğiniz kişiye mesajınızı verebilirsiniz. Ama numaranız gitmiyor arkadaşlar. Burada seçtiğiniz Amerika numaraları gidiyor arkadaşlar. Arkadaş benim numaram bu. 552 04 050. Benim numaram şu arkadaşlar. Şurada. Görüyorsunuz arkadaşlar. Arama nasıl yapacağız? Aramayı arkadaşlar işte istediğiniz numarayı şak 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 bilmem bilmem ney bilmem ney bilmem ney ney arıyorsunuz. İnternet aramasına basıp arkadaşlar internet aramasıyla arıyorsunuz arkadaşlar. Uçtan uca arayabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir program. Uçtan uca arayabilirsiniz. Gerçekten inanılmaz bir program arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle indirin bunu ve deneyin. Arkadaşlarınıza istediğiniz kadar şakayı da yapabilirsiniz. Sizi tanımayacak, numaranız olarak gitmeyecek. Başka bir numarayla, Amerika numarası olsun, Hollanda olsun, istediğiniz hangi numaraysa alabilirsiniz. Arkadaşlarınıza şaka yapabilirsiniz arkadaşlar. Herkes Allah'a emanet olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma lütfen abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.